E, merhaba, ben Kardelen Gençerler. E, İstanbul Teknik Üniversitesi Gemi ve Deniz Teknolojileri Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. E, aslında ben makine mühendisliği istiyordum ama e, hem tercih dönemindeki puanım sebebiyle hem de e, denize de olan tutkum yüzünden bu bölümü tercih ettim. Tercih döneminde ben üniversiteleri gezdim, derslere girmeye özen gösterdim. Hani üniversitedeki hocalardan rica edip hocam dersinize girebilir miyim diye girdim. Ee, bunun dışında rehber hocalarımdan çok yardım aldım. Böyle. Birinci sınıfta sadece gemi ve deniz teknolojisi mühendisliğine giriş dersi alıyorsunuz. Burada zaten bütün mühendis ne, yap, ne yapar ne yapmaz öğreniyorsunuz. Bu bölümde öğrenciler e, gemi, gemiler ve açık deniz yapılarıyla ilgileniyor. Gemi inşaatıyla ilgileniyor. Özel, ben mesela yat tasarımı planlıyorum ve hani e, dizayn departmanlarında, tersanelerde çalışılıyor. E, şu an okuduğum en keyif aldığım dersler matematik ve fizik. E, aynı zamanda kimya laboratuvar uygulamalarında da çok eğlenceli deneylerimiz oluyor. Yat tasarımında çalışmak istiyorum, özellikle yat, ama olmazsa eğer e, yük gemileri tasarlamak da istiyorum. E, lise yaşantısı biraz daha sıkı. E, kurallara uymanız gerekiyor. Üniversite hayatında daha özgürsünüz. Derslere girmeniz zorunlu tabii ki ama onun, yani tamam giremeyeceğim dediğiniz noktada gelmek zorunda değilsiniz. Daha rahat. Projeler e, tabii ki çok ayrı. Üniversitede çeşit bir sürü projeye de yer alabiliyorsunuz. Kulüp etkinlikleri çok fazla. Örneğin ben şu an hidro, Türkiye'nin ilk hidrojen teknesi projesinde yer alıyorum. E, tersanede üretimini yapıyoruz ve e, böyle bir fırsatı lisede elde edemezsiniz. E, öncelikle ne istediklerini kesinlikle düşünsünler, ilgi alanlarına baksınlar. Çünkü girip bir bölüme girip işte ben nasılsa yatayla değiştiririm onu gibi düşüncelere kapılmasınlar, çok zor. Ee, kendi sevdikleri bölümü tercih etmeye çalışsınlar.